İlahi hamd sana akıl bize nazar Ne müşkül halı var tütün içenin Gelin kardeş bundan edelim hazret Ne kötü halları var tütün içenin Tertemiz hayatı eli yol berbat 65 kuruşu gel yabana at Sürer dünyada gamli bir hayat Ne düşver halı var tütün içenin Ehli evledini birden düşünmez Dünya kadar borçlansa gamine gelmez Ne zarları olduğun kefçiler bilmez Ne müşkül halları var tütün içenin Uzun gecelerde uykusu gelmez, Yattığı uykudan bir lezzet almaz. Köhü köhü eder, halını bilmez. Ne müşkül hallara var tütün içeri. Başı ucunda durur, kutu çakmağı. Ne kadar haz eder sarıp yapmağı. Eş istemez gönlüm buna bakmağı. Ne dış var hallar var tütün içeri. Frenk Ejnebi'den geldi bu tütün. Şeytan hilesidir bu bize bütün. Var yoku bilmez alılar satın. Ne dış halı var tütün içeri. Sabahtan kalkar bir tane sarar. Tütünü yoksa evde eylemez karar acele acele gidip kefçiler arar, ne kötü halları var kötü şey. Ne sefahat ne denaet bu işler, ancak cahil olan bu işi işler. Gam kusra içinde verir teşvişler, ne kötü halları var tütün içeri. Sağırdır rengi tütünü bayaz, çeker nefesini dışarı vermez. Bir iki içmeden keyfleri gelmez, ne yaman halları var tütün içeri. Gül gibi benzimizi tez eyler kara, bir gün evvel bu derde bir dermen ara. Bilinmez dert getirir bu ol vara vara, ne müşkül halları var tütün içeri. Evvela mekruh dediler şimdi haramdır. Büyük israftır, israf haramdır. Bundan hazır edenler ehli imandır. Ne kötü halları var tütün içeri. Bir gün zayıf olur, halları kalmaz. Neden olduğunu beş anabilmez bilmez. Ne kadar söylesen bir hisse almaz, ne kötü halları var tütün içeri. Gide gide derdi çok fazla olur. Doktora gideceğim diye paralar bulur. Bu derdek bu dertten kimler şifeye bulur? Ne kötü hallara var tütün içeri. Takat kalmaz bir gün nefes alamaz. Gelip halını sorana cevap veremez. Milyonlar sarf etse dermen bulamaz, ne düşer halları var tütün içeri. Şeytan çanağıdır, bir gün boş kalmaz. Halı var yok, o yandan olmaz. Nefesi kesilir, hiç soluk almaz. Ne müşkül halları var tütün içeri. Melekler gelirse yanında durmaz. Tövbesiz bir günehtir, içenler bilmez. Ne halde öleceğin bir durur bilmez. Ne müşkül halları var tütün içeri. Son nefeste imanında büyük şübhe var. Hakiki Müslümana bu büyük bir ağır bu mukro peklenmez ille ki finnar ne yaman halları var tutun içeni. Öldüğü zaman teftiş melekleri gelir, teftiş eder gider hallar ne olur. Bunu bu boy yönünü boyraza çevirirlerse ne yaman olur, ne yaman halları var tutun içeni. Yarın kabirinden kalktık da kimseyi görmez. Bir duman bürür, kimseyi bilmez. Allah'tan, Muhammed'den belki imdat da gelmez. Ne müşkül halları var tutun içeni. Mahşer-i Kübra'da halı yamandır. Bundan iştinap edenler ehli imandır. Bunu tekleyemem diyenler bütün yalandır. Ne kötü Allah var olsun içeni. Üstü başı eli ne kerih kokar. Yarım saat geçirmez bir dakika yakar. Böyle böyle ömrünün temeli yıkar. Ne kötü halları var tutun içeni. Genç ömürlerini ederler heder. İçinlere verir gün be gün keder. Ne derim kardeş böylemiş kader. Ne yaman halları var tutun içeri. cemada cemaatta cemaat yanda durulmaz. Sıkı sıkı bundan sohbet edilmez. Yarım saat yanlarında kalınmaz. Ne yaman halları var tutun içeni. Yakar arayı duran kelekler, Yanında yöresinde kalmaz melekler, Hiç aklına gelmez hakka dilekler, Ne yaman halları var tütün içeni. Cıgarayı yakar, öyle keyflenir, Çeker tütünü, bir de üfürür, Ağzını kaldırarak laflar getirir, Ne yaman halları var tütün içeni. Ey ee, gençler dinleyin bir ibret alın. Çok zararı varmış tütünü bilin. Derman ararsanız yanıma gelin. Ne müşkül halı var tütün içeri. Veriş o der ki içmeyin bunu. Çabuk genç... ölüme sevk eder. de ne aman, halı var tütün İbrahim Ethem Padişahı Khorasan. Khorasan da var idi bir padişah. Hükmü şarttan garbe geçti şah. Adına derlerdi İbrahim Ethem. Horasan'da sultan idi hem Aklı dindar idi Hem gayet merhametliydi Ne zamanın neyle yüknetti gini Horasan'dan Mekke'ye gitti gini Gitti vakit bir oğlu vardı Onunla gönlünü eklerdi Anası İbrahim et hem uçun Ağlar idi hem de o zevci uçun Kün çıktı babası tahtına Bak sen indi ol mahsimin baktına Dağım ederdi ana dinle sözümü Tanrı mı yaratmış beni Ellerin atası var görmez misin? Nereden gitti gene sen bilmez misin? Tacı taktı esir etmiş ne alıp nerelere gideyim? Anası eder ey, ey yiğitler merdümü Yine bugün tezel ettin derdimi Hani gördüm bindi bir gün atına Askerin cemetti etti kendi katına Sonra atı geldi kendi gelmedi Nerede gitti yine kimse bilmedi O vakıttan beri yaz ah. Dinledi anası ya, sözün ol hüme. Atası uçun ağlarıydı pehlivan, misli yok cihanda hemen. İlla ya İbrahim et hem nedenim, on sekiz yıldır acep nedenim. On sekizden sonra sözü çıka geldi oğlana bir müjdeci. Yüzücü devletine ermişem Mekke şehrinde babanı görmüşem Arkasıyla dağdan odun çeker Getirip Mekke pazarında satar Malı mülkü terk edip çeker ceza Anda olmuş dermişler Ket On iki damda işitti bu sözü Melil oldu yaş ile doldu gözü Geldi içerisine dedi geliniz Atları hem de hazır ediniz Develere vurdu yükü afire. Bağladığı anda bunlar ulu kafına. Şerisi alimdi şahı bildiler Pes tutup yola kadar kıldılar İyi gidi gün görün gözünden sakımı Tekme da yok idi takımı Giydi hare atlas kumaş Hani en aklı olurdu faş Oğlunun ardına bindi anası Derdi ananın bir dalası Yaktın yine bağrın başı Yine akıttın gözden yaşı Sen gidecek bu fakırı ne desin Bu fakırı kanda koyup gidesin Hasret atan uçun ağlar idim Gece gündüz zar efgan eyler Anacığım Mekke'ye ben varayım Babamın halını bilge sorayım Adan anası eder oğul küçük yaşın Korkarım ki derde koyarsın başın Yüreğimde bir acı var bilmem Korkarım ki sana hasret kalırım Ve sana oğlu ile söyleştiler Merhazını biksi de avlaştılar Mahzumu keder koyup gitti anası Anasının dünyada bir daha anası Gece gündüz durmayı ben gittiler Kabe-i Şerife bir gün gittiler Gördüğü git bir bölüm dervişleri seyit amaşa etti o gören dervişleri Sordu içinizde kimse var mıdır Parasandan kimse size yar mıdır? Çünkü dervişler eşitti bu işi Dediler vardır bir bir kişi Şimdi panta ip aldı eline Buduna gitti şun sahra yoluna Yigidanlardan eşitti bu sözleri Kanlı yaş doldu gözleri çünkü gözledi tepede pehlivan O tepeden bir kişi geldi hemen Sırtına yüklenmiş odunu Eline sokmuş baltanın sapını Gelirdi bir sakallı koca Koluna takmış odunu ol koca Eski don eklinde hem yalın ayak Ol mübarek Yatsın 18 sekiz sene Uyumayıp sabahın ardına Bunca yıl doyunca tam yemedi Uyku için yere başın koymadı O yiğit gördü afası halını Bir zaman kavrayıp öptü elini Çağırıp dedi bu halal odunu Halal para ile alan olur mu? Bir yeşil gelip bazar etti bütün Akçasın verim aldın, satın Edem odun akçasın aldı ey can Verdi dört aç etmeye hemen Etmeye getirdi şol dervişlere Isfını tasadırttın bu anlara Zaten ısfını kendi aldı ey can Geldi şol dervişlere anda hemen Babasının halını gördü ey can bir yasa geldim Allah pehlivan Tacı taktı Horasan'da Malı mülkü koyu banda On sekiz yıl gelip bunda Odun çeken babacığım Hakkın ibretine bakıp Ana muhasrete yakıp Kulca kızına ip takıp Odun çekem babacığım İki aylı koyup kalkıp Ava gidemeyip gelip Dervişlerin donun giyip Odun çekem babacım <laughs> Anamın hasretine bak Senin için çekiyor fırak Gelip bunda yalın ayak Odun çekem babacım Gelip Mekke'nin eline Asasını almış eline Sokmuş baltasın beline Odun çeken babacım. Ben öksüzü yetim koyup Hak emrine Malı mülkü hep terk edip Odun çeken babacım Hakkın ibretini görüp Halkı bandar, yola girip Hak emrine boyun verip Odun çeken babacım Gördü Edhem karşıdan bir yiğin çıktı aradan Ediniz bir can göğe tuttu yüzün hemen Mal ki bıraktım ana, tacı taktı koyum sana On sekiz el emrine girmişken, taktı halktan ırak etmişken Padişahlığı terk etmişken, kulluğa boyun vermişken Dilerim senden ey bahar kuzum Kılma bu sallatanı bugün bana Benim canım al bu saat hemen Ya anın canını deyince düştü olcan Düştü yiğit bak felekin Uçtu dervişler anın başına Gördüler canını hakka vermiş Ecel şerbetinin nuş şeylemiş Dedi kimse hey teze yigit Gurbette anasız olan yigit Açtılar bu mücadın kişi İbrahim hem de gördü bu işi Acep nedir ki bunun atası Nice doğuya iş bu derde anası Kalkara olup geldi ey otunu Oturup oğlunu koştu o İbrahim Adam dedi ki varayım bir kere kuzucağım göreyim başın aldı diline atası bir nazar olduğu ki mahzun babansın <laughs> baba arzulayım gelen bu halıma muzi olan ata okuna uğrayan Yetim ol, garip ol Anan hasretini çeksin Gelediği yola baksın Baban fırkasına yansın Yetim ol, garip ol Beni arzul kadın geldin Ata okun ediş oldun Bu dertli var mı derdin Yetim oğul, garip oğul Baban gelmiş, onun geldi Malı mülkü sana verdi Bugün hep illere kaldı Gitim ol, garip ol Ab Allah bütün bize kaldı Eller bütün bize kaldı Tırakın ciğerim Anam evde melül oldu yetim ol, garip ol Fajr sıfatına girdin Gelip bu ziyara erdin Bekliğini elden verdin Yetim ol, garip ol <laughs> Nolaydı beni sormasam Arayıp bunda gelmesem Bağrı dertli bağrımı delmesem Yetim ol, garip ol Seni evde tura derdim Taktımda otura derdim Muradını ele verdin Yetim ol, garip ol Anan aklını yitirsin Hasretin dile getirsin Tahtımıza kim otursun Yetim ol, garip ol Beni dervişlere sordum Oduna gittim bildin Yüreğim delik delik derdin Yetim ol, garip ol Bir nazar bu feleğin işine نجاس رثي يدها مو مو بشنا عبخريات ما نشنا يتمو الغريبول قل ماذا استنسى رسول الله صلوات الله على الرسول اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم <سؤال> اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الرواية <سؤال> سيلة كل اعتبار أم يظل مشب مناخب شريار الْرَسُولَ أرس المسيحة الذي في سبيل الله غزاي Ol kader verdi gazeden müjdeler Arzusundan yaş akıttı dideler Hem buyurur bir kişi olsa şehit Bir hesap ücret verir Vabb-ül Mecid Heyre yazılsa deftere hem şefaati de yitmiş binere Çavkile yerinden bir civan ne Neufel evine gitti hemen Anı ne ki oğlu bir katun var Geldiler ta mescid içere bir karar Dedi Neufel ya Resulü mücdetbe. Bir dua edemsen sen emin bana Hak şehit etsin bu ne kulunu Hem yetim koysun bu iki yolunu Cümle emin dedim ümürler emin Hep gazaya çıktılar çok ehli din Yetti peygamber bile hem yar Girdi meydana o nevfel cengarar Oynadır meydanda atın ceng eder Düşünürdü vurduğun bir can eder Akıbet düştü atı oldu harap Hem şehit oldu duası müstecek Baş ucuna geldi peygamber hemin Gözlerinden döktü yaş onlar emin Dedi ne hep senindir Seni bekler hürler ile cinan Çok melek kıldı namaz eshab ile Defin olundu kanlı ol, asma bile Kabrine her gün gider diyor Resul Nusratullah etti ol, harbe duful. Cümle küfreli kılıçtan geçtiler Aldılar iman eden hüner. Dündüler cümle sahabe şaduman Oldular malu ganimetler avan Geldiler takip Medine kulbuna Çıktılar herkes tomaşa seyrine Geldi bir hatun dakı yol üstüne İki oğlunu yapışmış destine Nevfeli peygambere etti sual Ağladı eshab ile ulfür kemal Sadıkız işaret ol Resul Sürdü atın, geçti emme çok melul Kaldı hatun yolda ağlar söylenir Ağlamayın şimdi babanız gelir Çıktı geldi bir alay ile Ali Ol hatun sordu andan ne ufeli Ağladı Hazreti Ali de, gizlice Ardına kıldı işaret yünecek Bildi peygamber ki vermemiş haber Ben nasıl asıl olam haber Çıktı geldi bin Allah'ı Osman ile Ona da sordu perişan hal ile Ağladı kıldı işaret öteye Dedi benden düşmesin bu mehnete Anası ağlar çocuklar zar eder Babamız nerede değil sırar eder Çıka geldi bir alay ile Ömer Ol katın ondan <laughs> sual etti haber Ağladı kıldı işaret ol ki Dedi benden yanmasın hem dahi bir zekatun kocası olmuş şehit her gelen verir işaretle ümit sonrasında uğradı ihval ile anada sordu perişan hal ile ana ağlarsa yetimler neylesin lazım oldu onlara efgan eylesin Allah bu Bekir başa gibi ağladı Cümlesi nar fıraka Bildi peygamber ki vermemiş haber Ben nasıl asıl olan verem haber Yıkmamış bu kalbini Osman Ömer Hem Ali etmiş bu mühletten hazır Ben de geçsem ya kime etsin Akıbet boynumda kalır bu mabal Söylesem kalbi hazin olur gider Giz bir katsam doğru din elden gider İş bu derde deme oldu halal Elbile verdi Allah arzu hal Çağırın bir kere Allah dedi Avni hakla kadri eyle Cevhan geldi hem növ felsefi na kim beni böyne çağırdı dərdinə qar yar ilə görüşdü ol civam cənəbi e Əhmədə vardı həmən gəldi Cəbrail odan verdi xəbər bir daha böyne çağılsaydın əgər bu qəzədə hər kim olpulsə şəhid cümlesinə hiyâ illərdir Rəbb-il-Məcîd Sor dedi Ebe Bekir'im razı mıdır? Nevfeli sar eyledim kafı mıdır? Oğlu dört geçip hayli sene Akıbet ah, bir gün şehit oldu yine Yine andandır bu himmet ver salat Sen seni ey sunullah. Ya ilahi İsmi Azam Hürmeti أنبياء بيها حرمتي يغرضوا شي لا محشم حرمتي